Selam canlarım, hoş geldiniz. 28 Şubat 6 Mart haftasına bakacağız. Biliyorsunuz ben her zaman enerjilerden başlamayı çok seviyorum. Öyle de olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi bu haftanın bize getireceği genel enerjiler nelerdir? Buna bakacağız önce. Bakalım bu hafta bize ne gibi enerjiler getiriyor. Güneş çok güzel. Topluluk ve dinlenme, yenilenme. Bir daha alsam mı diye düşünüyorum birkaç tane ama neyse anlatmaya başlayalım. Sonra gerekirse alırız. Şimdi bu hafta için öncelikle güneş kartıyla birlikte çok güzel bir durum var. Bu durum nedir? Özellikle arkadaş çevrenizle ilgili daha samimi, daha yakın görüşmeler, buluşmalar, kaynaşmalar gibi bir durum söz konusu olabilir. Uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Çok güzel. Aynı zamanda biraz bu görüşmeler yaşansa bile zihninizi, bedeninizi biraz dinlendirmek istediğiniz, biraz böyle kendinize kafa tatili dediğimiz bir zaman vermeniz. Yani nasıl söyleyeyim? Bu illa bir gün, iki gün, bir hafta, 10 gün sürmek zorunda değil. Yani bir saat böyle bir dinlenirsin, kendine gelirsin. Günde bir saat bir şey yapmaya başlarsın. Kendini dinlendirecek. İşte meditasyon gibi, belki spor yaparsın. Böyle de dinlendirebilirsin. Yani zihnini dinlendirirsin, bedenini çalıştırırsın gibi gibi. Bedenini dinlendirirsin, zihnini çalıştırırsın. Bilemem. Ama bu hafta biraz böyle de bir şeylere mola verme gibi bir gereksiniminiz olabilir. Aynı zamanda güneş kartı ile birlikte belki de geçmişte yaşadığınız ama anlam veremediğiniz, bu daha çok ben şey olarak hissediyorum bunu kendim. Bazı işte böyle rüyalar, bazı işaretler, anlamlandıramadığımız şeyler belki bu görüşmelerde, konuşmalarda, buluşmalarda konuştuğumuz şeylerle, arkadaşlarımızla, o yakın çevremizle konuştuğumuz şeylerle, o girdiğimiz diyaloglarla belki sanki bir aydınlığa çıkabilir, bir şeyler ortaya çıkabilir, bazı sırlar ortaya çıkabilir güneş kartı ile birlikte. Aslında enerjinizin, kendinizi dışarıya gösterme isteğinizin de arttığı bir zaman olarak görünüyor bu hafta. Aslında çok güzel enerjiler. Yani ben o yüzden bilmiyorum, sanki bozulur mu diye korktum. O yüzden de başka kart almadım ama başka ne söyleyebilirim? Kendinizi daha net ifade edebileceğiniz, belki de topluluklar içinde biraz böyle gruplar içerisinde biraz sıkılgan, çekingen olabilirsiniz ama bu hafta sanki biraz böyle bir açılma, saçılma dönemindesiniz. Ama bilmiyorum, bakalım birkaç tane daha alalım. Finansal sıkıntılar geldi.
Arandık. Ruh kapısı ve altın tutan kadın. Şimdi aslında bu açılma saçılma durumunda benim de böyle ne yalan söyleyeyim kalbime gelen bir konu vardı. İşte böyle açılma saçılma dedik ya. Sanki böyle parayla ilgili bazı şeylerde de işte bu sıkıntıyı yaşamamak için aslında paranız var ya da maddi durumunuz bu hafta belki de düzelmeye gidebilir, düzelebilir. İşte elinize para geçebilir, ödemelerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz gibi gibi bir durum söz konusu. Ancak bu işte gezmelerde, tozmalarda, buluşmalarda, açılıp saçılmalarda çok fazla para harcamamaya da biraz dikkat etmek gerekiyor. İşte o sıkıntı durumu buradan geliyor. Ben de böyle bir şey düşünmüştüm, böyle bir açılma saçılma derken. Çünkü bu ara nedense bende de böyle bir yoğun bir şekilde para harcama isteği var. Allah'ım her şeylere bakıyorum bakıyorum böyle onu alayım bunu alayım. Sonra vazgeçiyorum. Ya diyorum bunlara ihtiyacım yok ki benim. Yani alıp ne yapacağım? Boş boş duracak, yatacak yani. <laughs> O yüzden belki de bu hafta buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani durumumuz var, alabiliriz ya da bir şeyleri yapabiliriz ama aşırıya kaçmamak ya da bir şeye gerçekten ihtiyacımız var mı yok mu, bu bizim işimize yarayacak mı yaramayacak mı, biraz sanki bunu düşünmemiz gerekiyormuş gibi bir his uyandırdı. Aynı zamanda ruh kapısı ve topluluk kartı birlikte belki de bu hafta böyle ruh halinizden insanlarla tanışabilirsiniz. Tanışmadıysanız yani belki de hayatınızda var böyle insanlar. Onlarla bir irtibata, iletişime geçebilirsiniz. Ya da yoksa dediğim gibi böyle birileriyle tanışabilirsiniz. Bu işte ruh eşi dediğimiz kısma denk geliyor aslında biraz da. Nasıl söyleyebilirim? Yani ruh eşi bağlantısı romantik ilişkilerde işte olmuyor sadece aşk ilişkilerinde canlarım. İşte arkadaşlık, aile, kardeşlerimiz de oluyor, kuzenlerimiz de oluyor. İş dolayısıyla biriyle tanışıyorsun, sonra bakıyorsun ki ya gerçekten bu insan beni işte çok iyi anlıyor, ben anlatmadan anlıyor ya da onun beni anladığını hissediyorum, ben onu çok iyi anlıyorum işte neyse artık. Dediğim gibi böyle ruh bağlantınız olabilen olan kişilerle tanışabilirsiniz ya da varsa da bir araya gelebilirsiniz bu hafta. O yüzden dedim ya, geçmişte anlamlandıramadığınız işte o işaretler ve rüyalara yine dikkat çekeceğim burada. Çünkü gerekiyor. Böyle bir durumda da atıyorum geçmişte çok böyle garip bir şey görmüşsündür rüya ama işte bu ruh ailenden olan kişilerle işte o konuşmalarda, buluşmalarda bir konu açılır, bir şey açılır. Sonra bir bakarsın ki sen o durumun, o gördüğün şeyin ya da o aldığın işaretin anlamını bulmuşsun gibi. Yani bir anda böyle bir şimşekler çakabilir zihninizde. Güneş kartı birlikte böyle bir şeyin de açığa çıkması olası olarak görüyorum ben yani. Hadi bakalım. Güneş kartı tepede olsun. Bir de klasik tarotumuza bakalım. Neler bekliyor bizi bu hafta? Ya bu aralar pembe desteğe çok tutuldum. Niye bilmiyorum. Ay kartı mı o? Ay kartı döndü. Çok tutuldum bilmiyorum. Nedense böyle sürekli sürekli elim buna gidiyor. Ay uçtu. Uçtu uçtu. Şimdi bir kere daha karıştıracağım.
Tamam, başlayalım bakalım. Birinden kaçarak uzaklaşıyoruz <laughs> canlarım bu hafta. Oo, çok mantığa yatkın bir haftadayız aslında. Belki de bu dinlenme, yenilenme durumu vardı ya. Belki de geçmişte de yaşamış olabiliriz. Yani geçtiğimiz haftalarda da böyle bir dinlenme durumu yaşamış olabilirsiniz. O işte dinlenme evresi size belki de daha fazla mantık katmış olabilir. Yani duygularınızı biraz daha geri plana alabilme ya da o duyguların aslında bize mantık açısından ne anlatmak istediğini, o sezgilerini anlamış olabiliriz bu hafta için. Yani geçmiş haftalarda anlamışızdır. Bu haftada artık sanki bir şeyleri yerli yerine koymaya başlıyoruz. Biraz ara vermiştik haftalık yorumlara ama neyse artık devam ediyoruz. Şimdi bazı böyle bilinçaltınızda netleştiremediğiniz ya da sürekli çok fazla düşündüğünüz, böyle net bir karara varamadığınız bir durum var. Bu durumda uğradığınız bir haksızlık olabilir, bir konuda alma verme dengesiyle ilgili bir sıkıntı yaşamışsanız, yani ya çok aldınız ya çok verdiniz, bilmiyorum. Genelde biz çok veren taraf oluyoruz ama işte neyse, sizin durumunuza göre değişir. Bu konuyla ilgili bir adım atıyorsunuz artık. Yani artık arada derede kalmak istemiyorum. Ne olacaksa olsun. Belki de haksızlığa uğradığınız bir konu olabilir. Bununla ilgili hakkınızı savunmakla, hakkınızı istemekle, aramakla ilgili bir durum söz konusu bu hafta. Yani böyle kimse de beni kandıramaz havasındasınız ki kandıramıyor da zaten. Belki de sizin böyle zihninizle oynamak isteyen bir kişi karşınıza çıkabilir. Bu ne olabilir? Geçmişte bitirdiğiniz, uzaklaştığınız, kaçtığınız, ayrıldığınız bir insan olabilir. Bu bir ilişki de olabilir, aşk ilişkisi de olabilir, arkadaşlık ilişkisi de olabilir ya da artık hayatınızda bulunmayan herhangi biri. Yeniden belki de karşınıza çıkıp belki de sizden bir şans isteyecek ama bu istediği şansta da belki sanki bu insanın net olmadığını ya da size güven vermediğini ya da sizi yine belirsizlikler içerisine sokacağını, çünkü geçmişte de sokmuş, bu yüzden ayrılmışsınız ya da uzaklaşmışsınız, bu kişiyi hayatınızdan atmışsınız. O yüzden de bu kişiye güvenmeyerek bu kişiyi yeniden hayatınızdan uzaklaştırmaya ya da bu kişiyle ilgili olan defteri tamamen kapatmakla ilgili bir adımınız söz konusu. Yani net bir şey yapıyorsunuz artık. Şimdi bu geçmiş durumundan bahsedersek bu kişinin de geçmişte sizi her zaman iki arada bir derede bırakan, işte seviyor mu, sevmiyor mu, istiyor mu, istemiyor mu, doğru mu, yanlış mı, işte gerçek mi, doğru mu söylüyor bana, yoksa gerçekten seviyor mu, istiyor mu, gidecek mi, gelecek mi? Yani sizi hep böyle ikilemde bırakan, Ya da size karşı asla netlik vermeyen, sürekli yalanların ya da bir şeylerin arkasına sığınan bir insandan bahsediyoruz. Ve siz bu insandan komple uzaklaşıyorsunuz. Yani belki önceden bir umudunuz vardı bu kişiyle ilgili. Belki hani değişebilir, dönüşebilir, tekrar gelebilir, gerçekten benimle bir iletişim kurabilir gibi bir durum düşünmüş olabilirsiniz. Ama bu hafta bu kişiyle ilgili yani öyle bir şey olacak ki artık yani tamam ya yeter bitti. Belki de hayatınızdan henüz çıkarmadığınız bir insan da olabilir bazılarınız için. Ya çıkardınız ya da çıkaracaksınız. Şimdi yani tamam artık kardeşim sen beni artık kandıramazsın. Şey geldi aklıma, Yıldız Tilbe, kandıramazsın <laughs> beni. Yani ay onu da aşağı bırakayım, dinleyelim hepimiz. Ondan sonra ya sen beni artık kandıramazsın. Sen kimle uğraşıyorsun ki? Ben artık o eski duygularına ya da hislerine göre hareket eden, bunlara göre davranan insan değilim. Ben artık aklımı başıma aldım. Olmayacak duaya amin demiyorum. Sen benim hayatımda bana iyi gelmeyeceksen seni istemiyorum. Bu. Böyle bir durumunuz var canlarım. Ve artık diyorsunuz ki ya yeter. Yeter yani. Bu hafta biraz şey aşk maşk yok yani. Aşk maşk yok sizin için. Bam bam bam. Yani ben yeterince sevgimi de verdim, ilgimi de verdim, şefkatimi verdim. Anne baba ilgisi gibi yani baktım seni resmen büyüttüm ama yeter artık. Yani dediğim gibi bu bir aşk ilişkisi de olabilir, bir arkadaşlık ilişkisi de olabilir. Hepinize göre değişir. Ama ben vereceğimi verdim. Ben aramızdaki ilişki için, bağlantı için gereken bütün çabayı gösterdim geçmişte. Belki de hala gösteriyordum. Ama yeter. Ben sana karşı kapalıyım. Seni istemiyorum. Sana karşı sevgi de vermiyorum, öfke de vermiyorum. Sana karşı hiçbir duygumu vermiyorum. Artık her şeyimi, elimde olan bütün imkanlarımı kendim için kullanmak istiyorum. Artık burada şundan da bahsedebiliriz. Bazılarınızda bu kandırma konusu bu kadar çok para kartının gelmesiyle birlikte belki de şey olabilir. Yine bir finansal sıkıntılar. Bak şuradaki duruma geliyoruz gene. Şu iki kartı alayım ben. Şimdi altın tutan kadın enerjisiyle burada bir finansal sıkıntılar vardı ya enerji durumunda bu haftada. Yani bu hafta belki de bu maddi durumunuzun iyileşmesiyle, düzelmesiyle birlikte belki de çevrenizde işte sizi maddi durumla ilgili, maddiyatla ilgili kandırmaya çalışan ya da sizden faydalanmak isteyen bazı insanlar ortaya çıkabilir. Belki de geçmişte de böyle buna benzer bir şey de yaşamış olabilirsiniz. Bir arkadaş ya da aşk ilişkisi, yine ikisi de olabilir. Şimdi sizden bu şekilde çıkar sağlamaya çalışan bir insanı fark edebilirsiniz. Belki de bunu hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Yani bu cimri kartı ben diyor ki ben paramı da vermiyorum, malımı mülkümü de vermiyorum, sevgimi de vermiyorum, şefkatimi, aşkımı, hiçbir şeyimi vermiyorum. Yani tamamen ben diyeceğiniz bir hafta bu hafta. Gerçekten ben haftası. <laughs> Aa, bu da güzelmiş ya. Çünkü artık aklınız başınıza gelmiş. Çünkü hep iyi niyetten işte ay o üzülmesin vereyim, işte o zor durumda kalmasın yapayım ya da işte şöyle böyle işte uzun zamandır arkadaşlığımız var ya da işte bir ilişkimiz var, şu var bu var gibi gibi bazı şeylerle siz zaten hani bu kişiye kanmamışsınız ama kimse ya da geçmiştekine ya da şu andakine kanmamışsınız ama dediğim gibi iyi niyetinizle ya da o temiz kalbinizle hep bir adım atmışsınız karşı taraflara ama artık kendinizi kullandırma devriniz bitmiş. Yani artık kimse kandıramaz beni. Benim iyi niyetim falan hiç kimseye kalmadı diyen bir durumunuz var sizin bu hafta artık. Yani kimseye iyi niyet yok. Ben kendime bakarım arkadaş demeye başlıyorsunuz artık. Yani bilmiyorum bu olumlu mu olur, olumsuz mu olur? Şimdi gidişat olarak, hayat gidişatı olarak yani böyle davranmak ne durumda doğrudur, ne durumda doğru değildir bilmiyorum. Ama eğer gerçekten etrafınızda böyle sizi kandırmaya çalışan her anlamda, maddi manevi anlamda kandırmaya, dolandırmaya, sizden faydalanmaya, çıkar sağlamaya çalışan insanlar varsa da gerçekten böyle davranmak gerekiyor. Yani bu insanlar başka yolları anlamıyor. Çünkü öyle güzel manipüle etmeyi biliyorlar, öyle güzel duygularla oynamayı biliyorlar ki biz de dayanamıyoruz yani. Bizim o duygusal tarafımız devreye giriyor ama siz onu kesmişsiniz bu hafta işte. Yok arkadaş diyorsun artık. Artık kimsenin gözünün yaşına bakmıyorum, bakmayacağım. Öyle bir durum var canlarım. Yani evet yine hani kötü bir insan olmaya doğru gidiyorsunuz değil bu durum ama yine işte sevginiz, şefkatiniz var ama bakıyorsunuz ki karşınızdaki insan doğru bir insan değil, dürüst bir insan değil ya da bunu hak edebilecek bir insan değil. Ona göre tekmeyi basıyorsunuz. Dediğim gibi aşkta da olur, normal ilişkilerde de olur. Çıkar sağlamaya çalışan kişi her kim olursa olsun karşısına böyle bir tepki bulacak artık. Ya da bu hafta için bunu söyleyebilirim en azından. Şimdi melek mesajlarımız neler anlatıyor size? Alma verme dengesi buyur. Nasıl düştü ya? Böyle bir şey olamaz yemin ediyorum. Al sana alma ve verme dengesi. Bu kadar olur yemin ediyorum. Yani bu haftanın aslında zaten şeyi bu. Alma verme dengesi. Nerede çıkmıştı? Şurada çıktı sanırım. Yani evet. Aldığınızdan fazlasını vermiyorsunuz. Verdiğinizden fazlasını almıyorsunuz bu hafta net. Yani bu yapmanız gereken değil. Bu zaten sizin yapacağınız şey olarak görünüyor burada. Şimdi alma verme dengesiyle birlikte de mesajını okumak istiyorum. Bütün evren senin nefes alışverişlerine benzeyen döngüler halinde işler. Yalnızca nefes verdiğinde veya yalnızca nefes aldığında evrenin ritminden koparsın. En üst düzeyde sağlık, enerji ve yenilenme için hayatında aldığın her nefesi nefes vererek dengele. Yani bu haftanın en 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 önemli konusu alma verme dengesi. Tam da bundan bahsediyorduk zaten. Şak diye de düştü. İki kart daha alacağım. İste ve Peşinden git. Yani aslında bu peşinden git kartını ben şey olarak yorumlayacağım burada. Sen doğru yoldasın diyor aslında. Yani bu hafta bu yapacaklarında, söylemlerinde, davranışlarında, aldığın kararlarda haklısın, doğrusun. Bu şekilde devam et diyor sana. Şimdi istek kartının mesajına bakalım. Yani bazı dileklerinizde, bazı isteklerinizle ilgili bir şey çıkmış. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz. Yani bu hafta dualar edebilirsiniz, meleklerle çalışabilirsiniz, isteklerinizi, dileklerinizi yazabilirsiniz. İste diyor. Yani kalbinden geçeni dile dök. Sesli ya da sessiz bir şekilde bunların hayalini kur, bunları iste diyor bu hafta. Ve yaptıklarında, yapacaklarında da son derece haklısın ve doğrusun. Ne yapıyorsan bunun peşinden git diyor. Mesajını okuyalım. Duaların, bakın buradaki istekleriniz, duaların ve olumlu beklentilerin duyuldu ve cevaplandı. Bu durum üzerinde başlangıçtan beri seninle birlikte çalışıyoruz ve seni ve ilgili herkesi izlemeye devam ediyoruz. Seni gerçekten de çok ileri götüreceğinden mevcut yolunda kal. Dedim ya, sen doğru yolda ilerliyorsun bu hafta. Yaptıklarında da haklısın. Biraz da bazılarının yaptığı şeylerin de bedelini ödemesi gerekiyor. İşte sanki biraz da siz bu adalet kısmında, o bedel ödetme kısmında biraz aktif rol oynayacakmışsınız gibi geliyor bana. Hayırlısı olsun canlarım. Bu haftanın mesajları bunlardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.